Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım.
Kızım al deden ceketini. Dede alayım.
Yok yok oynat.
Hadi be.
Yine mi telefon?
Amcam izin verdi. Vallahi.
Servet mi?
Ben verdim.
Bitirdin mi?
Yok, az bir şeyim daha var.
Nasıl çıktın o zaman?
İzin verdiler. Bayram diye.
Haber vermek de yok geliyorum diye.
Veririm bir dahakine.
Bayram izni öyle mi?
Öyle.
Onların bileceği iş. Bırak o telefonu.
Al. Baba.
Söyle.
Pencereleri aç da biraz hava girsin içeri. Çocuklar boğulacak yoksa burada.
Benim evim benim kurallarım.
Baba. Nefes alınmıyor nefes.
Bıkmadın değil mi? Akıllanasın değil.
Söyle. Getir, devamını getir.
Tövbe estağfurullah. Bayramın mübarek olsun. Sağ olun, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar yavrum.
Sağ ol, sağ ol.
Bayram mübarek olsun baba.
Hayırlı bayramlar kızım.
Hayırlı bayramlar yavrum.
Hayırlı bayram.
Hayırlı bayramlar yavrum.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar baba.
Sağ ol. Hayırlı bayramlar kızım.
Hayırlı bayramlar yavrum. Anneciğim.
Hayırlı bayramlar kızım.
Hayırlı bayramlar yavrum.
Kadir'im hoş geldin.
Sağ ol.
İyi bayramlar. Sağ ol. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Sağ ol. Sağ olun her şey için.
Güzel Hanımcığım.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.